TRT'nin UEFA yayın haklarını almasının ardından, Tabii platformu Premium hizmetini duyurdu. Yeni dönemde reklamsız izleme keyfi sunan Tabii Premium, aylık 99 Türk Lirası ücretle kullanıcılara geniş içerik yelpazesi sunacak. TRT, UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, UEFA Konferans Ligi ve UEFA Süper Kupa yayın haklarını 3 yıllığına aldıktan sonra, Tabii platformunun Premium hizmeti de tanıtıldı. Türkiye'nin dijital platformu olarak konumlandırılan Tabii, yeni dönemde ücretli abonelik seçeneği sunarak kullanıcılarına reklamsız izleme imkanı sağlayacak. Tabii Premium üyeliği, kullanıcılarına birçok avantaj sunuyor. Aylık 99 Türk Lirası ücretle sunulan bu paket, 21 Ağustos Çarşamba gününden itibaren kullanıma açılacak. Aboneler, UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, UEFA Konferans Ligi ve UEFA Süper Kupa maçlarını reklamsız izleyebilecek. Türk takımlarının maçları ise şifresiz, ücretsiz olarak TRT1, TRT Spor, TRT Spor Yıldız ve TRT Radyo 1'de yayınlanacak. Yabancı takımların tüm maçları ise Tabii Premium aboneleri için ücretli olarak sunulacak. Tabii Premium paketi sadece futbol maçlarıyla sınırlı kalmıyor. Aboneler, 30'dan fazla orijinal yapım, lisanslı filmler, belgeseller ve çocuk içeriklerine de erişim sağlayabilecek. Ayrıca, TRT'nin geniş arşivi de Tabii Premium kullanıcıların hizmetine sunulacak. Reklamsız izleme, aboneler, Tabii Premium ile içerikleri reklamsız olarak izleyebilecek. İndir ve izle, içerikleri indirip, internet bağlantısı olmadan izleme imkanı sunulacak. En yüksek kalitede izleme, yüksek çözünürlüklü izleme deneyimi sağlanacak. 24 saat geri alma, yayınlanan içerikler, 24 saat içerisinde yeniden izlenebilecek. Tabii Premium üyeliğine geçmek istemeyen kullanıcılar ise, reklamlara rağmen TRT'nin binlerce saatlik içerik arşivine ve canlı TRT kanallarına erişmeye devam edebilecek.